Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın 247. sayfası. İmana hücum eden ejderha. Yaklaşık 7 ay kadar Ankara'da kalan Bediüzzaman Hazretleri burada kaldığı zaman zarfında sık sık meclise gider ve gelişmeleri yakından takip ederdi. Bu sıralarda Abdullah Cevdet ve Ziya Gökalp gibi bazı kimselerin gizliden gizliye dinde reform, Avrupalılaşma ve laiklik gibi fikirler ortaya attıklarını müşahede etti. Bundan fevkalade rahatsızlık duyan Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, dinin temellerine ilişmeye hazırlanan bu ejderhanın başını ezmek için Tabiat Risalesi'nin ilk aslını Zeylü Zeyl adıyla Arapça olarak telif eder ve Trabzon Milletvekili Ali Şükrü Bey'in Ankara'daki Yeni Gün matbaasında tab ettirip dağıttırır. Üstad Hazretleri 1934'te telif ettiği 23. lema olan Tabiat Risalesi'nin baş tarafında bu hadiseyi şöyle anlatır. 1338'de yani 1922 Ankara'ya gittim. İslam ordusunun Yunan'a galebesinden neşe alan ehli imanın kuvvetli efkarı içinde gayet müthiş bir zındıka fikri içine girmek ve bozmak ve zehirlendirmek için dessasane çalıştığını gördüm. Eyvah dedim. Bu ejderha imanın erkanına ilişecek. O vakit şu ayet-i kerime bedahat derecesinde vücut ve vataniyeti ifham ettiği cihetle ondan istimdad edip o zındıkanın başını dağıtacak derecede Kur'an-ı Hakim'den alınan kuvvetli bir burhanı Nur'un Arabi Risalesinde yazdım. Ankara'da Yeni Gün matbaasında tab ettirmiştim. Fakat maatessüf Arabi bilen az ve ehemmiyetle bakanlar da nadir olmakla beraber gayet muhtasar ve mücmel bir surette o kuvvetli burhan tesirini göstermedi. Maat teessüf o dinsizlik fikri hem inkişaf etti hem kuvvet buldu. Ali Şükrü Bey hakkında bilgi vermiş burada müstesnihlerimiz, heyetimiz. Ali Şükrü Bey 1884'te Trabzon'un Vakfıkebir kazasında dünyaya geldi. 1904 tarihinde Bahriye Mektebi'ni birincilikle bitirerek Deniz Kurmay Subayı olarak orduya katıldı. Son Osmanlı Meclisi Mebusanı'na Trabzon Milletvekili olarak iştirak eden Ali Şükrü Bey, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra da bu birinci meclise yine Trabzon Milletvekili olarak dahil oldu. Ankara'da bir matbaa kurdu. Tan isimli bir gazete çıkarıyordu. Bu zat dindar, vatanperver, cesur ve gözü pek yiğit bir insandı. İslam'ı ortadan kaldırmaya çalışanlara karşı yıldızı hiç barışmamış ve onlara karşı her şekilde kahramanca mücadele etmişti. Neticede bu vatanperver milletvekili karanlık eller tarafından gizli bir suikasta uğramış ve 27 Mart 1923 yılında boğularak öldürülmüştür. Cenab-ı Hak Ali Şükrü Bey'i şehit vasfına saysın inşallah Rahman. Ruhu şad olsun.
Bediüzzaman Hazretleri Ankara'da bulunduğu sıralarda Mesnevi Arabi risalelerinden olan Habab ve Zeylül Habab risalelerini ve ayrıca kendi ruh halini ifade eden Farisi bir münacaat yazmıştır. Bu Farisi münacaat kısalığına rağmen çok uzun hakikatları ihtiva etmektedir. Ankara'da 35 sene evvel tab edildiği vakit Afgan sefiri Sultan Ahmet çok beğenmiş ve Afgan şahına bir adet bu münacattan hediye göndermiştir. Türkçe tercümesi İhtiyarlar Risalesinde ve 17. sözde mevcuttur. Cenab-ı Hak Üstadımızdan ebeden daimen razı olsun. Ruhu için lillahi teala Fatiha-ı salavat.